Bundan evvelki asırlarda ferdiyet bahse konuydu, fert bahse konuydu. Filanca alim, filanca şeyh, filanca ağa, filanca paşa. Onun için o günün insanların böyle bir araya gelip bir cemiyetçilik, cemiyet teşkil etmek ihtiyaçları yoktu. Yani uğraştıkları bir ağa. Tamam, o ağa. Uğraştıkları bir şeyh, uğraştıkları bilmem ne. Yani bir şahsiyetçilik, şahıs bahse konuydu. Cemiyetçilik, içtimai hayatın böyle iç içe girip birbirlerine yardımlaşma, dayanışma, sendikalaşma, yok dernekleşme, yok bilmem ne yoktu. Onun için o günün ihlas tarzı, İslami mücadele tarzı, o zaman ulemasının İslami mücadelede takip ettiği metot ve yollar değişikti. Bugünün tarzı değişiktir. Bugünün tarzı değişiktir. Şimdi tarzlar her ne kadar insani mertebesinde hissedilse bile, yani bakıyor ki karşıdaki bir cemaat, bir cemiyet, bir şey, bir şeyler yapmak lazım. O da öyle hissediyor, bu da böyle hissediyor. Fakat bu şeyler sağlam bir ilhama, yani bu hissetmeler sağlam bir ilhama, sağlam bir vahyin mertebeleri olan kuvvetli delillere, sünuhatlara falan istinad etmezse, beşeri tedbirler bahse konu oluyor. Yani birisi mesela Türkiye'de bir sendikalaşma hareketi var. Buna karşı hareket nerede olmuş? Amerika'da olmuş. Amerika'daki usulü getirip burada tatbik etmek istiyor. Polonya'daki bilmem sendikalaşmayı getirip yapmak istiyor. Veya İslam Müslümanlar için eski metotlar nasıl yapmışlar? Mesela bir şeye karşı, bir isyana karşı nasıl bir tedbirler alınmış? Devlete karşı nasıl bir hareket tarzı takip edilmiş? Bir tarikat hareketine karşı nasıl bir şeyler yapılmış? Menfi olan şeylere karşı. Bunların hepsinin bugüne kadar gelen tarzları o güne mahsus ve bugünün şartlarına uyan şeyler değil.
Bugünün şartlarına uyan şeyler değil. Yani mesela eskiden askeriyede ayaklanmalar oluyordu. Yeniçeri'de bir ayaklanma oluyordu, bir şey oluyordu. O Yeniçeri'nin hareketine başka bir yerden gelip dahil olan olmuyordu. Yani o onların işidir diyordu. O bir cemiyetçilik ruhu teşekkül etmemişti yani. Şimdi mesela bir sendika oluyor. Gavuru var, Müslümanı var, Hristiyanı var, Ermenisi var, takvası var, hepsi var. Yani o sendikada bir cemiyet meydana getiriyorlar. Dinde, imanda, inançta bilmem ne de yok. Tabakat-ı beşer harbine terk-i mevki ediyor. Tabakat-ı beşer, işçiler tabakası. Sen şeyler, bilmem kapıcılar tabakası, esnaflar tabakası. Yani eskiden harpler başka şeydi. Şimdi tabakat-ı beşer harbine terk-i mevki etti. Şimdi artık Amerika, Rusya, Çin, bilmem ne falan bahse konu değil. Sendika bahse konu. Amerika'da bir sendika greve gidiyor, Türkiye'de destek grevi başlıyor. <laughs> Bilmem nerede ne oluyor? Burada şey başlıyor, isyan başlıyor, bilmem ne başlıyor. Yani tabakat-ı beşer mücadelesi başlamış. Buradan şuraya gelmek istiyorum. Nasıl ki eskiden peygamberler her bir kavme geliyordu. Hatta aynı zamanda birçok kavimlerde peygamberler olabiliyordu, şeriatlar olabiliyordu. O günün şartları öyleydi. Ehli imanı zilletten, mahkumiyetten, esaretten kurtarmak için o günün şartları değişikti. O günün insanın düşüncesi başka, mürşidinin anlayışı, düşüncesi başka, tedbiri başkaydı. O güne göre müessirdi. O güne göre yapılması lazım gelen şeydi. Ama bugün böyle bir vaziyete gelinmiş. Bu insanlara lazım gelir ki bugünün bu beşerini acaba Rabbimiz tamamen sahipsiz mi bıraktı yani? Yani vahyin mertebeleri var, vahyin ilham mertebesi var, sünuhat mertebesi var. Yani birçok mertebeleri var vahyin. İlham vahiden geliyor. Vahyin şeyidir, İnikasıdır, insanlara intikalidir. Vahiy peygamberlere gelir ama ilham hayvanlara da geliyor, insanlara da geliyor, hepsine geliyor. Yani bugünün insanına şu gerekmez mi ki, bugünün mücadele metodunu acaba Rabbimiz anlatmadı mı insanlara? İnsanlar mühmel mi kaldı yani? Rabbimiz bugünün Müslümanlarını başıboş mu bıraktı? Ne işiniz varsa görün mü dedi. Şimdi söz buraya gelince, geçen günkü Mehdilerin dediği gibi, biz önce çıktığımız zaman haberimiz yoktu, sonra bize haber verildi. Şimdi diyoruz ya, Mehdi bidayette kendini bilmeyecek diye. Şimdi gayet güzel bulmuşlar. Ben önce kalktığım zaman Mehdi'yim dediğim zaman bana bildirilmemişti. Şimdi kalben bildirildi. Aa, daha demirin kerti hiç oynamaz. Mehdi radıyallahu anh. Orada bir Mehdi, burada bir Mehdi, orada bir Mehdi. Şimdi söz buraya gelince her bir grup der ki bize ilham olundu, yani bu tarz çalışma ilham olundu. Bunlara bir itirazımız yok. Yalnız biz mesleğimiz itibariyle şunu görüyoruz ki İslam aleminde iki mühim hareket var. Biri İslam süfyanı olan nifak perdesi altında bir tahribat yapılacak. Bir de onun karşısında bir mücadele verilecek. Menşeine indiğimiz zaman, 23'e indiğimiz zaman Türkiye'de iki insan var. Birisi Çankaya'da oturuyor, birisi de Isparta'da bir tek gözlerin içerisinde oturmuş. Orada bir şeyler söylüyor, bir şeyler yazdırıyor, bir şeyler çalışıyor. Kurşun kalemle. O fazla kalemi de yok. Yanındakiler çalışıyorlar. İki insan var yani, üç insan yok. 1923'te Türkiye'de mücadele veren iki insan var karşılıklı. Birisi Çankaya'da oturuyor, birisi Isparta'da oturuyor. Ve bu mücadele ta 60'lara kadar, hatta 70'lere kadar böyle tek kanatlı hareket ya tek kanatlı mücadele oldu. Yani şimdi öyle sarık sarmalara, bilmem kellik şuralara alayımı semalar yapmalara, tık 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 resim çekmelere falan, bunlar bugün herkes yapar.
Bunları bugün herkes yapar. Ama adı Ramazan olduğu için Ramazan Risalesi zannedip adamı içeri atıp 4 sene bekletmelerin zamanı geçti. Adamın adı Ramazan diye adamı içeri attılar, bilmem kaç sene yattı. Böyle Ramazan isminden Ramazaniye Risalesini çıkaran devir neredeyse o mücadeleyi kimler verdiyse, o ilhamata kimler mazhar ise, o ilhamata mazhar eser kim ise, biraz insaflı olup şu ümmet-i Muhammed'in necatı için, kurtuluşu için hakikati teslim etmek lazım. Hakikati teslim etmek lazım. Elbette herkesin bir ilhamatı vardır yani. Hayvanın bile ilhamatı var yani, insana olmaz mı? Elbette bir feyzi vardır. Bir ilhamatı vardır. Ama bir de insafı olmalı yani. Bir de insaf olmalı. Gelinecek nokta şu. Risale-i Nur bir dava ile ortaya çıkmış. Risale-i Nur bir dava ile ortaya çıkmış. Bu söylediğim şeylerin emsali yoktur diyor. Bu yazdığım şeylerin emsali bulunamaz diyor. Getirdiğim tedbirlerin benzerini dahi çıkarmak mümkün değildir. Yani şimdi bir şeye, yani Allah'a tevekkülde bir ihlassızlık nasıl çıkar ya? Allah'a tevekkül etmekte ihlassızlık nasıl olur? Şimdi bu okuduğumuz ders onu söylüyor ha. Allah'a tevekkülünüzde ihlassızlık yapmayın diyor. Nedir ihlassızlık? Bugünün ihtiyacı olan cemiyetçilik ve komitecilik tarafını ihmal edip ümmet-i Muhammed'in mağlubiyetine sebebiyet vermeyin. Senin tevekkülün Müslümanların birliğini bozuyorsa, Müslümanların ittihadını önlüyorsa, senin Allah'a olan itimadın, müminlerin birbirine olan itimadını sarsıyorsa, o itimadın yanlıştır, ihlassızlıktır. Bunu 100 sene evvel hangi alim diyebilirdi? Ne için söyleyebilirdi yani? Ne için söylesindi? Böyle bir ihtiyaç yoktu. Ama bugün Kaideler değişmiş. Bugün kaideler değişmiş. İnsanlar eğer şu meseleyi biraz anlayabilseydi, alimler bildiklerini bırakırlardı bir kenara, Risale-i Nur'un tarzında tefsir yapmaya başlarlardı, çalışırlardı. Risale-i Nur'un tarzında tefsir yapmaya çalışırlardı. Öbürü zaten nakil yani, onu sen yeni bulunmuş bir şey yok. Ya ondan alıyorsun, ya ondan, ya ondan, ya ondan. Topluyorum. Mehmet Vehbi Efendi'nin 11 cilt kitabı var. Toplamış. Güzel. Emek vermiş. Bugün yapılabilecek Risale-i Nur'un mantığının, anlayışının noktayı nazarını kaybedişten sonra yapılabilecek şey Mehmet Vehbi Efendi'nin yaptığıdır. Biraz daha değişiğidir yani. Ama diyor ki sizin Allah'a olan tevekkülünüz, İslam'a olan samimiyetiniz eğer Müslümanların birliğine gayret vermiyorsa, onların harcı olmuyorsa, onları bir araya getirmiyorsa yanlıştır. İhlasınız yanlış. Tefsiriniz yanlış. Emeğiniz yanlış. Yanlış yapıyor. Bu zamana lazım olan bir tarz var. İsa Aleyhisselam geldi, Hazreti Musa'nın şeriatından 3-4 meseleyi değiştirdi. İsa Aleyhisselam da Beni İsrail peygamberidir. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın şeriatına tabidir. Ama 2-3 şeyi değiştirdi. Ondan sonraki Beni İsrail, İsa Aleyhisselam'ın dediğini yaparsa necat bulur. İsa Aleyhisselam'dan sonra Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam geldi. Onun dediği esastır. Onun dediği esastır. İtimat edin ki meslek taassubuyla söylemiyorum. Çapımız da yok. Yani böyle büyük laflar etmeye ne gücümüz ne takatımız ne halimiz müsait. Ayıp olur yani. Ama diyorum ki Risale-i Nur tarzında çalışma yapmayanların hepsinin emeği boşa. Allah bunlardan o emeğin hesabını sorar. İsterse Kur'an tefsiri yapsın.
İsterse takva yapsın, isterse inziva yapsın. Ne yaparsa yapsın. Risale-i Nur tarzının dışında bir çalışma varsa bu bugün hesaba tabidir. Tarz budur. Ümmetin kurtuluşu bunun iledir. Bunun yapılmamasından dolayı buna nurcular da dahildir. Bunlar da Risale-i Nur'un dediğini şey yapıyorlar, sapıttırıyorlar. Şimdi bakıyorsun, abi durumuna gelmiş 6-7 kişi böyle dekora çıkmış gibi, yani sahneye çıkmış gibi oradalar. Diğer bütün hepsi ellerine bir kitap almış. Onlar okuyor, bunlar dinliyor. Onlar da sırayla okuyorlar. Yani şeyde bu PKK bir usul bulmuş. Ne? Yardımcı başkanlık mı diyor, ne diyor?
Eş başkan.
Eş başkanlık. Ha. Eş başkanlık. Yani eş başkanlık sistemi. Ulan hiç olmasa yapıyorsanız da bari yani hepiniz birden vitrine çıkmayın. Yani sahneye çıkıp şey yapıp dekor tamamlamak. Hiç olmasa her gün birini çıkın oraya, birisi görünsün. Bu nasıl bir şey ya? Bu hangi irşat sisteminde var? Hangi metotta var? Hangi... Yani hakikaten şu asır insanın kıvamını bozmuş ya. Yani ne Alevi'de Alevilik kalmış, ne gavurda gavurluk kalmış, ne Müslümanda Müslümanlık kalmış, ne Nurcu'da Nurculuk kalmış, ne tarikatçıda tarikatçılık kalmış. İnsanın hamurunu bozdular ya, mayasını bozdular. Yani şu sizin aklınıza yatıyorum diyeceksiniz. Şimdi bu ne yani? Ne yapıyorsunuz orada siz? Ne yapıyorsunuz? Cidden metot değişmiştir. Bunlar hepsi metot değişikliğidir. Allah'a tevekkül etti. Tevekkülü ihlası bozuyor. Ey kurban olduğum Allah. Bu nasıl bir tespittir? Allah'a tevekkülünden dolayı Müslümanlar mahkum oluyor. Mağlup oluyor. Bu nasıl bir şeydir? Bu da öyle bir şeydir işte. Bu da öyle bir şeydir. Sadık ilhamat. Üstad öyle diyor. Bir sürü insanlar diyor, dünya menfaati için çok lüzumsuz bir adamın etrafında toplanırlarsa benim hakkım değil midir ki medrese mahsulü olan şu eserin etrafına hoca takımı toplansınlar? Benim hakkım değil midir bu diyor.
Yazık ediyoruz ya. Vallahi yazık ediyoruz. Yani Allah'a imanda ihlassızlık yapıyoruz. Tevekkülde ihlassızlık yapıyoruz. İbadette ihlassızlık yapıyoruz. İbadette ihlassızlık yapıyoruz. Şimdi bir yerde mühim bir nöbet tutuluyor. Karşıda düşman her an sızabilir, bilmem ne der, bilmem ne der. Orada asker takva silahını asmış gitmiş orada teheccüd namazı kılıyor. <laughs> O ona takva değil, ona gavurluk derler ya. Ona zındıklık derler. Ona takva değil. Onun adı zındıklıktır. İslam ordusunun mağlubiyetine sebebiyet verecek. Nasıl ki baktılar orada nöbette adam yok, oradan girecekler içeri. Bugün her bir grup, her bir tarikat, her bir kısım, her bir şey aynen o nöbetteki bekleyen, nöbet tutan asker gibidir. Risale-i Nur değiştirmiş. İster kabul edilsin, ister edilmesin. Her şeyin tarzını değiştirmiş. Maneviyatla alakalı, amelle değil, imanla alakalı ve mücadeleyle alakalı metotları Risale-i Nur'a uymayanlar yazık ediyorlar. O yaptıkları ihlasın, yaptıkları hizmetten dolayı aynen yanlışta geçmiş gibi ceza görürler. Aynen yanlış yapıyor gibi ceza görürler. İyilik yapıyor ama İttihad-ı İslam'a, Müslümanların uhuvvetinin tesisine çalışmıyor. Bu tarafta bezi yok. Bunlar mesul olurlar. Kim olursa olsun. Hiç sınır koymadan konuşuyorum. Hepsi mesul olur. Hepimiz mesul oluruz. Buyur. Sual var mı Mustafa Bey? Bugün öyle geldi, öyle gitti.